Akşam saatleri ha. Onların yumulduğu gibi bir yumuldum. Tek fark onların parası yok cebinde. Üçü de mecburen girdi lokantaya. Üç gündür yemek yemiyorlar. Dolaş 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 nereye? Direkt taskebabı, taskebabı, taskebabı. Yani çok güzel bir filmdir yani. Kıymetini bilene, değerini bilene o yılları anlatır. Hatta belki de günümüzde bile bazıları o şekilde yaşıyor.